Nasıl anlatsam bilemiyorum, içim içime sığmıyor. O deli dolu neşe dolu yaz yine geldi sanki. Dışarısı sıcacık, hava yaz kokuyor, güneş beni yakıyor. At şu kışlıklarını, çöz saçlarını, haydi, haydi, haydi.
İlk dondurma düştü. Yaz eğlencesi başlıyor.
Bak işte Algida, bize yaz geldi en sonunda. Her yerde Algida, ilk dondurma düştü atla. Hoş geldin yaz, acele etme, kal burada hep bizimle. Biraz deniz, biraz eğlence, baksana aşk gökyüzünde.
Türkiye yarışıyor. GöktenDondurmaYağsa hashtagiyle şehrinin adını tweetle, en çok tweet alan 5 şehre dondurma yağsın.